Knight Online Hanem kanalının PRİEST serisindeki 45. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Umarım keyifler yerindedir. Videonun birazcık geç geldiğinin farkındayım. Bu durumun hemen hemen her videoda zaten hatırlatmasını yapıyorum. Videoların gecikme sebebi genellikle katıldığımız etkinliklerde, attığımız farmlarda herhangi bir drop alamazsak mecburen videoyu uzatmak durumunda kalıyorum. Çünkü boş bir video izletmek istemiyorum. Anlayışınız için çok çok teşekkür ederim. O zaman bakalım bu Deli Priest'in başına 44. bölüm neler gelmiş, hep birlikte izleyelim. O zaman hepinize şimdiden keyifli seyirler. Bir önceki bölümümüzü kapatırken klanımızda artık düzenli olarak farm atacağımızı söylemiştim. Gördüğünüz gibi 6 kişilik güzel bir ekip kurduk. Şu an Balrog slotundayız. Gayet de hızlı dönüyoruz. Hatta ilk drop'u aldık ama ben onu sanırım videoya girmeden önce kaçırdım mı? Ha yok, kaçırmamışım. İlk drop'umuz Raptor oldu arkadaşlar. Çok güzel başladık. Şimdilik buradayız bakalım. Balrog farmımız 2,5 saatin ardından sona erdi arkadaşlar. 2,5 saatte aldığımız dropları söylüyorum hemen. Bir Raptor, 2 tane Elixir Staff, bir Iron Bow, bir Buz, bir Rogue Shell Pauldron, bir tane de XP Impact. XP Impact'i arkadaş biz Tom'una düştüğümüzde Evil Wizard keserek almış. Onu da dahil ettik. Maalesef Dragon veya Mithril parçası alamadık. Birazcık üzüldük ama olsun. Moral bozmak yok. İnatla farm atmaya devam edeceğiz. Drop'u sizler de şöyle görün. Bir Raptor, bir Iron Bow, bir Buz, bir Elixir Staff, bir tane daha Elixir Staff, bir Rogue Shell Pauldron. 6 etti. Bir de benim şurada XP Impact'im var. Toplamda 7 tane drop almış olduk. Elimize sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Farmlara devam edeceğiz tabii ki. Şimdi skill stat sıfırlayalım. JR'mize hazırlanalım. İnşallah orada da güzel bir partiyle kazanırız. Evet, JR'mizdeyiz. Güzel bir ekipleyiz. Bir tık yavaş kestik mobları. Sanırım PK'ya kalacağız gibi gözüküyor. Çünkü gördüğünüz gibi dakika 25. Şimdi Undileri AC'leri de dağıtacağım. Dün PK attığımız abimizle beraberiz. Kendisi DB, ben CC'ye döndüm hemen. İnşallah gönlümüze göre geçecek bir JR olur. PK'ya kalırsak izleriz. Kalmazsak da artık sonlara doğru haberdar etmeye devam edeceğim. Abi çok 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 rahat alırız. Aşırı rahat alırız. Bir kür daha aldım. AC aldım. Aferin Ofecim. Var flash niye basmadın canım sen? Çok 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 rahat alırız. Çok rahat. Bir kill verdik orada. Adam yani çift blink attı. Kol aldı. Nasıl takip? Onu aldım. Onu aldım. Mage yatırmam abi seni ben. Tomato. Al sana Malis. Abi keşke inmeseydiniz gerçekten. Eğer karşıda olup şu an <laughs> yayında olan varsa abi gerçekten inmeyin. Boşuna strese giriyorsunuz. Evet, çok çok kısa süren bir PK sonucunda kazanan biz olduk arkadaşlar. Moblardan bir tane Green Gem almıştık. Kazandığımız için iki tane Silver Gem alacağız. Bankamıza kaldıracağız ve devam edeceğiz. Sonrasında bir boss turumuz var. Boss turundan sonra küçücük minicik bir etkinliğimiz var. Klanla birlikte toplam 7 tane Old Drake Supply Box kırdıracağız. Bakalım drop alabilecek miyiz göreceğiz. Öncelikle boss turuna geçelim. Drop olursa gösteririm. Olmazsa direkt Supply Box kırdırırken tekrar kayda girerim. Başlıyoruz abi. 8 tane kutumuz var. 8 kişiyiz. Tabi hurafesiz kırdırma olmaz. DC flash'ımızı falan da bastık. Başlayalım bakalım. Hadi ilkinden at bir şeyler. Kırdırdım. Commander Bage attı. İkinciyi kırdırıyorum. Hadi aslanım üzme bizi.
Ver bir drop. Shellbot. Kaldı 6. Hadi Moira. Mavi kutuda yakmıştım. Bunda yakma. Hadi oğlum. Pardon. Hadi kızım. Kırdırdım. Blade Axe. Ver güzel bir şey. İnanıyorum vereceksin. Hadi. Haydi haydi haydi. 4. 4 geliyor. 4 geliyor. Kırdırdım. Rogue Shell değil. Rogue Çitin kolluk. Son 4. Hadi oğlum. Ver bir drop. Gram. Kaç kaldı? 3. Hadi ver güzel bir drop be. Ver güzel bir drop. Haydi abi. Kırdırdım. 1-5 daha attı. Son 2 tane kaldı. Haydi ver güzel bir drop. Ver güzel bir drop. Bone Crusher, ne yapayım ben bunu? Son bir tane kaldı. Haydi Moira. Haydi Moira, yap şovunu. Sonuncudan olmadı. 2 tane Bage. Birkaç parça da çitin falan filan. Gönlümüze göre geçmedi ama olsun, eğlendik. Güzel bir akşam JR'sine daha beraberiz arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde geldik. Hızlı bir şekilde de Deva'nın canını yarıladık gördüğünüz gibi. Henüz bitmesine 25 dakika var. Oldukça hızlıyız bakalım. İnşallah rakibi de görmeyiz. Görürsek de artık PK atacağız. Yapacak bir şey yok. Tek eksiğimiz Warrior'ın olmaması. Zaten bu konuda bir türlü dikiş tutturabilmiş değiliz. Ya Warrior gelmiyor, ya Mage gelmiyor, ya Asas gelmiyor. Şu an hem Asas hem Mage'm var ama Warrior'ım yok maalesef. Neyse bakalım. Büyük ihtimalle Deva'yı keseceğiz gibi gözüküyor. Şimdiye kadar moblardan da bir tane Green Gem aldık. Tam da düşündüğümüz gibi oldu. Rakibimizi görmedik bugün de çok şükür. Kazanıp çıkıyoruz. Bakalım bize herhangi bir şey düşecek mi derken düşmedi. Tamam, sıkıntı yok. Bir Green Gem, iki Silver Gem. Hayırlı uğurlu olsun. Herkesin ellerine sağlık. Son JR'den çıktıktan sonra klanımızda PK attık. Old Draki Supply Box görevimizi bitirip geldik ve şimdi tekrar akşam oldu. Bir akşam JR'sine daha gireceğiz. Aynı zamanda güncelleme de geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi letter'ımızda Application of Logos itemi var. Bunu öncelikle bir üzerimize alalım. Hemen gidip kırdıralım abi. Öncelikle üzerimizde birazcık yer olması gerekiyor sanırım. Öyle tahmin ediyorum. Şöyle kaldıralım abi bunları buraya. Ne var ne yok kırdıracağız. Bir dünya item alacağız şimdi üstümüze. Hep beraber göreceğiz zaten. Şöyle üzerim bomboş. Hemen şurada Elmorat Gate'in yanında White Knight NPC'sine geliyoruz. Yeni başlayan ve geri dönen arkadaşlar Call of Logos. Bizim gibi devam eden arkadaşlar Application of Logos'a tıklıyoruz ve üzerimizde tam da yazdığı gibi 17 tane yer olması gerekiyor diyor. Üzerimizi zaten boşalttık. IC diyoruz ve zibilyon tane şey alıyoruz üstümüze. Bunları zaten güncelleme notları videosunda göstermiştim. İzlemeyen arkadaşların da izlemesi tavsiyemdir. Minerva paketimizi aldık. Bunları kırdıracağız. Patos paketimizi aldık. Bunları da kırdıracağız. SC'lerimizi lazım oldukça kullanacağız. Şununla ihtiyacımız yok sanırım ama bankaya koyulabiliyor. Buff pet scrolllarımız var. Bunları kırdıracağız. Bunlar da anti-def set. Sanırım bunları kullanmayız diye düşünüyorum. Önce şu buff pet scrollları bir kırdıralım abi. JR'ye ne kadar var? 13 dakika. Tamam, yetişiriz her türlü. Şuradan use voucher diyoruz. Buff pet scroll diyoruz. Önce 200 HP, 20 AC, sonra da atak 5'i aktif ediyoruz. Şöyle bir aylık olana tıkladık ve geldi. Aynı şekilde devam ediyoruz. AC 20 dedik, 30 günlük dedik. Bu da tamam. Son olarak atak 5'i seçiyoruz. Yine 30 günlük seçiyoruz ve bu kadar. Köpeğimizi çıkardıktan sonra da çıkartma kağıdım burada. Köpeğimizi öncelikle çıkartıyoruz. Bunu da hemen nasıl aktif ettiğinizi göstereyim. Evet, köpeği çıkarttık. Şöyle P tuşuna basıyoruz.
Item kısmına geliyoruz. Burada 3 tane boş alanımız var. Burada otolootumuz da var. Paramın farmında lazım olur diye çekmiştik ama çok işimize yaramadı. Hemen bunları buraya aktarıyoruz. İşlem bu kadar arkadaşlar. Canımızın da defansımızın da AP'mizin de yükseldiğini bu şekilde görebiliriz. Şimdi sırada Minerva paketlerimiz var. Minerva'ları da kırdıralım. Patosları da kırdıralım. Sonra şurada perimiz var, bir de kanadımız var. Bunları da kırdıralım. Hemen gidip JR hazırlığımızı yapalım. Tüm pusları kırdırıp geldik. Hemen üstümüze giyelim şöyle. Seriye yanlış değilsem Gryphon'la başlamıştım. Hepsini denedik ve sıra tekrar buna geldi. Normalde Yeniçeri kırdırmak istiyordum. Fakat bunların limiti olduğu için Yeniçeri alamıyorsun. Sadece Bahamut, Gryphon ve Valkyrie seçeneği var. O yüzden ben de Gryphon'a geri döndüm. Bir ay sonra Yeniçeri kırdırmayı düşünüyorum. Perimizi de takalım. Kanadımızı da takalım. Tatto'yu kırdırmayı unutmuşuz. Hemen onu da gidip halledeceğim. Kaç dakika var JR'ye? Tamam, 6-7 dakika var. Birazdan kırdırırım onu. Ve quest görevini de yaptım ben bu arada fırsattan istifade. Kalkan seçeneği var. Mace seçeneği var ve Sword seçeneği var. Biz tabi int oynadığımız için Mace olarak alacağız. Kalkana ihtiyacımız yok abi. Mace of Offensive DB'yi aldık ve hayırlı uğurlu olsun. Bunu da upgrade edeceğim zaten. Olur da artı 6'ya geçerse artı 6'da bırakmayı düşünüyorum. Çünkü Trina ile atacağım abi. O kadar kırdım kafayı. En azından smite satarız. Şöyle göstereyim, boyutları aynı, uzunlukları aynı. Yanarsa da artık yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun deriz, geçeriz. Şimdi JR hazırlığındayız. 5 dakika kalmış, hemen tıklayalım, içeride buluşalım. He bu arada söylemeyi unuttum. Hızlı hızlı geçtik tabi oraları. Valkyrie'leri bu sefer defans olarak kırdırdım. Kanadı da defans olarak kırdırdım. Patosları da Warrior ve Rogue olarak aynı şekilde kırdırdım. Şimdi devam. Çok güzel bir partiyle JR'deyiz arkadaşlar. Deva'yı kestik. Herkesin ellerine kollarına sağlık. Moblardan herhangi bir şey alamamıştık ama kazandığımız için 2 tane Silver Gem alacağız. Herkesin tekrar tekrar ellerine kollarına sağlık. Haydi çıkalım. Boss turuna gideceğiz şimdi arkadaşlar. Skill'imizi sıfırladık. CC'ye döneceğiz hemen. Discord'da da gireceğiz. Ve bu arada hemen şuradan göstermek istiyorum. Umutcan hocam öncelikle kendisi üye oldu ve sonra 10 kişiye üyelik hediye etti. Kendisine çok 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 teşekkürler. Kesesine bereket olsun.
Hoş gelmişsin ağam.
Gerçekten hiç beklemiyordum. Hatta bak Mücahit abi bile ben de beklemiyordum yazmış. Tekrar kesesine bereket olsun. Buradaki tüm üyelik alan arkadaşlara da hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansınlar. Şimdi biz boss turuyla devam edelim. Tam boss turuna geçecekken Umutcan hocam bir şov daha yaptı ve 20 kişiye daha Knight Online Hanem üyeliği hediye etti.
Hoş gelmişsin ağam.
Kendisine tekrar tekrar teşekkür edelim. Çok sağ olsun. Kesesine bereket olsun. Şimdi bir arkadaşımız davet etti. DB'ye döneceğim. Hemen bir 50 kill görevi yapacağız. Sonrasında klanımızda farma geçmeyi düşünüyoruz. Sizi haberdar edeceğim durumlardan. Ve bu arada Mücahit abimiz yine sessizlik lütfen dedi ve yaptı şovunu, 550 TL bağış göndermiş. Tabii ki gerekli etkinlikleri yaparız inşallah. Ve bu arada Umutcan Bey de eyvallah deyip bir 220 lirada o yapıştırmış. Çok çok teşekkür ediyoruz. Keselerine bereket olsun inşallah.
Kesene bereket usta.
Evet, kesene bereket usta yazısı da geldi. Biraz önce Mücahit abininki de gelmişti ama o sırada ben kayda girmeyi unutmuşum maalesef. Hakkını helal etsin abi, kusura bakma ama ekranda zaten görüyoruz. Çok çok teşekkürler. Haydi kaldığımız yerden devam edelim. PK'mıza devam ederken Umutcan abimiz sağ olsun bana müsaade hayırlı geceler diyerek bir 55 lira daha bağışta bulundu. Çok çok teşekkür ederiz. Kesesine bereket olsun inşallah. Evet, güncelleme sonrası ilk JR'mizi kazandıktan sonra güzel bir PK attık. Toplama bir partiye komut vererek başladık abi. Artık kendimizi geliştireceğiz bu konularda. Sadece JR'de değil, JR dışında da komut vermeye başlayacağız. Ve şimdi ilk Draki turundayım güncelleme sonrası. Şuradan göstereyim, bir tane VB aldık çarımıza. Tam da mobu kesiyordum. Bak abi seyret, VB'yi alıyoruz derken ah Kestiğim mob'dan aldık abi. Çok güzel oldu. Keyfimiz daha da yerine geldi. Hız kesmeden devam ediyoruz. Drakilerimizin son hakkındayken maalesef internet kesintisi yaşadım. 4 tane Commander Badge, 1 tane VB'miz var. Son hakka maalesef giremeyeceğiz. Üstümüzde de 24 tane vardı. Toplam 28 badge oldu. Görevi yapıp normalde bir tane daha alacaktık ve son bosslardan belki bir tane daha alır. Onu da Draki Supply Box'a çeviririz diyecektim. Maalesef diyemedim. Şu an internet kesildi. Yayınımız da aynı zamanda kapandı. Bu aralar benim canımı sıkacak her şey arka arkaya gelmeye başladı. Hadi hayırlısı. Çıkalım bakalım oyuna ne zaman girebileceğiz. Yarım saatlik bir internet kesintisinin ardından Mage çarımızda Drakilere girdik ve gördüğünüz gibi şu an ikinci hakkımızdayız. Bir tane de VB bu çarı aldık. Ondan önce iki tane de shell almıştık. Üstümüz çok da olmasın, şuraya kaldıralım şimdilik. Şu son mobu da kesiyorum. Üçüncü hakkımıza giriyoruz. Bosslarla hiç vakit kaybetmeyeceğim. Şu an saat gece 3 oldu abi. Bayağı yoruldum. Bir nebze de olsa moral bozukluğum giderildi şu anda. Hemen çıkalım, üçüncü hakkımıza geçelim.
Mage'imizin de Drakilerini bitirdik geldik ve şu anda Evil Wizard'da farm atıyoruz. Gördüğünüz gibi ilk drop'umuz şart oldu. Henüz undilerimiz yeni bitti. 10 dakikada drop'u almışız abi. İstediğimiz drop'ları zaten biliyorsunuz. Onları alana kadar buradayız. Yaklaşık 3 saat falan.
Şimdi birazcık pazar vakti. Öncelikle fiyatları göstereyim. Boostları satmıyorum. Aldığımız 70 quest'i basmak için kullanacağım. Ve bunun dışında 207.5 M'lik Scorpion Shield Himtek abimizin, ona vereceğiz. Onun dışında bankada geçen gün Balrog'dan aldığımız droplar var. Onları da upgrade yapması adına eski klan sahibimize vereceğim. Sonrasını kendisi halleder zaten. Şimdilik biz pazarımızı oluşturup beklemeye geçebiliriz. JR'de mükemmel bir ekibimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 3 tane Mage, 1 DB, 1 CC Priest, 2 Asas, 1 okçumuz var. Gerçekten çok hızlı geldik. Şu an 28 dakika kaldı. Rakibi göreceğimizi çok düşünmüyorum. Ne yalan söyleyeyim. Görürsek de bence iş yapar çünkü 2 tane asasımız var. Her türlü adam tekletebiliriz. Şöyle bir bakalım. Tamam, güzel. Gelen giden yok. Atağımızı verelim bakalım. İnşallah düşürürüz Eva'yı. Evet, yine rakibi görmeden kazanıp çıkıyoruz arkadaşlar. Moblardan bir tane Black Gem almıştık. Kazandığımız için 2 tane Silver Gem alıp bankamıza kaldıracağız. Herkesin ellerine kollarına sağlık. Elimizdeymişken şu bankadaki Silver Bar'ı da hemen satalım. Şöyle bir 10M girsin cebimize. Zaten buraya gelirken 10M harcamıştım. 2 tane Spear taliye çektim. Tanesi 5M olmuş. Ahlar vahlar ediyorum şu anda. Bir klanımıza ulaşalım bakalım. Farm atmayı düşünüyoruz. Haberdar edeceğim sizlere.
Live a little, that is what they said when you turned around and left for good. But the taste is bitter, lonely in my bed, keep thinking about what we once had. It's true. But it's hard to get over such a beautiful lie when I still want you closer. I am longing for closure, and I'm wondering why. No, no matter what I do, I keep on falling for you. I keep on falling for you.
Dün akşamki JR'den sonra klanımızda PK atarken bir anda elektrikler kesildi. Bu iki gündür üstümde bir nazar var. Hadi hayırlısı diyelim abi. Bir önceki gece internetimiz kesildi. Dün gece elektriklerimiz kesildi. Bakalım bu gece neler olacak. Az önceki sahnede de gördünüz. Sabah JR'sine uyandım ve kazandım. Çok güzel bir PK döndü. Herkesin ellerine kollarına sağlık. Sonrasında klanımızda boss turu yaptık ve bir tane giga aldık. Galiba tek elli yanlış değilsem. Ve şimdi akşam 7 oldu saat. Yarım saat sonra farm'a oturacağız. Bu arada 50 kill görevini de Mücahit abimiz sağ olsun çarımıza girip yaptı. Kendisine çok çok teşekkür ederiz. Bir tek yayında değil oyunda da yardımcı oluyor. Çok sağ olsun. 8 tane kill görevi kalmıştı. Sağ olsun çara girip halletti. Tekrar onu da eline koluna sağlık diyelim. Paraya da ne olur ne olmaz diye bankaya kaldırmış. Ben onu üstüme alayım, bazen lazım oluyor. 4 tane Silver Gem, 2 tane VB, bir tane SS'imiz var. Bu SS daha doğrusu bizim değil, Himtek abimizin. Ultra Supply Box'ta az önceki görevden aldık. Balrog Farm'ından elde ettiğimiz tüm droplar burada. Yalnız burada bir fazlalık var. 4 tane buz bize ait. Bunu daha sonra değerlendireceğiz. Şimdilik şöyle Magic Bag'e kaldırayım ben onu hatta. Dediğim gibi saat şu an 7'yi 5 geçiyor abi. 25 dakikamız kalmış. 25 dakika sonra oturup farm atacağız Balrog'da veya Boro'da, hangisinde yer bulursak artık. İnşallah bol bol droplar alacağımız güzel bir farm olur bizler için. O zaman hadi geçelim CZ'ye. Evet, klanımızla birlikte Balrog Farm'ına an itibariyle start vermiş durumdayız. Şu an 6 kişiyiz. Bakalım uzun soluklu buradayız. Şu an saat hemen göstereyim 7'yi 40 geçiyor. Şu an başladık abi. Akşam 22.40 JR'sine kadar buradayız. JR'den hemen sonra bir boss turu yapacağız. Boss turundan sonra büyük ihtimalle 50 kill yapacağız. 50 kill'den sonra tekrar slota devam edeceğiz. Bugün farm dolu bir gün olacak. İnşallah bol bol drop alırız. Ve an itibariyle partimizde 8 kişiye tamamlandı. Çok güzel. Drop çıktıkça kayda girmeye devam edeceğim. Farmımıza devam ederken Uğurcan abimiz yaptı jestini.
Hoş gelmişsin ağam.
5 kişiye Knight Online hanem üyeliği hediye etti. Çok çok teşekkürler. Kesesine bereket olsun. Biz farmımıza devam ediyoruz. Şimdiye kadar elle tutulur herhangi bir drop yok. Şu an saat 8:20 geçiyor. 40 dakika olmuş geleli. Devam edelim bakalım. Evet, JR'deyiz arkadaşlar. Çok güzel bir partimiz var. 3 tane mage, 1 warrior, 1 asas, 1 okçu, 1 CC, 1 DB Priestess. İlk odayı neredeyse bitirdik. İkinci odaya geçeceğiz. Sanırım herkes şu anda DC Premium'da çok hızlı gem atıyor moblar. Ben de şimdiye kadar bir tane green gem aldım. Deva'da ekstradan bilgi vermeye devam edeceğim. 3 mage'imiz olmasına rağmen Deva'ya bayağı yavaş geldik ama küp mage'imiz falan var. Evet, rakip de gelmiş. O zaman an itibariyle PK'ya başlıyoruz. Hemen bana bir birleme gelmesi lazım. Çok güzelsin. Çok güzelsiniz. Çok güzelsiniz. Hemen birleme. Magi'yi DB'ledim. Tamam, o düşmüyorsa buna gel. Malisli. Bizim CC Priest nerede ölüyor? Aldım 10k. Nerede ölüyor? Hocam neredesin? Hemen içinde brother. Onu boş ver. Sweet, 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 sweet. Süperli. 10k aldım. İçin torlu. Olmadı. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Kendime bir tekli attım. Undi gelmiyor ki. Unt. Unt. Bortecine'ye dön. DB'li. Malisli. Kür gelsin 10k. Ben de. Aldım onu. Hocam sana kür attım. Gel Bortecine'ye devam et. Bortecine'ye DB'li. Tamam, onu boş ver. Diabolos en sağda. Malisli. Malis'i. Aa, atamıyorum ki Malis'ini. 10k aldım. Anti defterime geçmeyi unutmuşum. 10k aldım. Kafası torlu bunun. Okçuya döndün DB'li Malisli.
Bezelyeyi nerede yiyorlar? Aldım 10k. Priest'i düşürmem ben. Subside kaldırdım. Şurada Priest var. Priest, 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 DB'li. Kimse görmüyor ki beni. Hadi abi DB Malis hadi. Nereye sen atıyorsun o gate'i? Aldım 10k. Düşmeyeceksin. Bir de aldım 10k'nı. Tamam devam. DB Malis. O da düşecek. Çok güzelsin abi. Bizim Warrior var ya, üf diyorum ya. Okçuya dön abi, DB Malis. Dön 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 ona dön. Tor açacağım derken düştü bile. Tamam IG'ye gel süperle. Toru düştü. Sap kaldırdım, rahat oyna. IG de düştü. Brother'a döndün DB'li. Almıyorum 10k. Çok iyisiniz be abi. 9-1. Harikasınız. Küçük şeker bir PK'dan sonra kazanan yine biz olduk çok şükür. Bugün de hanemize 2 silver gem yazdırdık. Fakat bunun yanında bir blue gem bir de green gem aldık. Bir dakika sonra çıkıyoruz. Pandora 1'e geçip boss turu yapacağız. Sonra bir 50 kill yapacağız. 50 kill görevinden sonra zaten söylemiştim. Farm'a devam edeceğiz. Olur da bosslardan drop alırsak gösteririm. Alamazsak da artık 50 kill sonrası farmda drop aldıkça kayda girmeye devam edeceğim. Dün akşam kill görevinden sonra 2 saat kadar daha Balrog'da farm attık. Fakat herhangi bir drop yine alamadık abi. Sonrasında biraz dinlenip geldik ve şimdi Draki haklarımıza başladık. Aslında KSC olarak almıştım ama videoya girebildim şu anda. Bir tane VB aldık içeriden, şu an ikinci hakkımızdayız. Commander Badge sayımız 29'a yükseldi. Bir tane daha almam gerekiyor. 30'a tamamladığım anda bir tane de Draki Box alacağım çünkü. İnşallah alırız bakalım. Bilgilendirmeye devam edeceğim. An itibariyle Commander Badge sayımızı 30'a yükseltmiş olduk. Şu an 3. hakkımızı bitiriyoruz. Birazdan bunları Draki Box'a çevireceğiz. Haydi devam. Bu aralar arka arkaya olmamıştı. Bir tane daha badge attı içerisi. Güzel. Önümüzdeki Draki Box'a yatırım yapıyoruz bu şekilde. Harika. Hemen 30 tane Commander Badge'i şöyle üstümüze çektik abi. Commander Badge Exchange dedik. IC dedik, yes dedik ve Superior Draki Supply Box'ımızı aldık. Şimdi hemen Mage'imize geçip onu da Draki haklarını yapalım. Bakalım onda bir drop alabilecek miyiz? Mage'imizde Draki'lerden herhangi bir drop alamadıktan sonra kısa süreli bir pazar kurdum. Satılan itemleri hemen gösterelim. Tamamdır. Bunun sonucunda üstümde 300 küsüren para birikti. Şu anda inventory'yi açamıyorum. 3 dakika sonra tıklayacağız. İnşallah güzel bir partiye düşeriz. Şu an akşam JR'si hazırlığındayız. Bakalım bizi neler bekliyor. Evet, JR'de güzel bir partimiz var. 1 Warrior, 1 Asas, 2 Okçu, 2 Mage, 1 CC, 1 DB Priest. Fakat CC arkadaşımızda toplu CC yokmuş. Kendisi STR atak bakımından muhtemelen güzel yardımcı olacak ama PK'ya kalırsak bir tık sıkıntı çıkarabilir toplu kür olmaması. Bakalım gelen giden yok. İnşallah biz kesene kadar da gelmezler. Gerçekten çok hızlı bitti. Herkesin ellerine kollarına sağlık. Şimdiye kadar moblardan bir tane blue gem almıştık. Kazandığımız için iki tane silver gem alacağız. Tekrar hepsinin ellerine sağlık. Moradon'da aylak aylak geziyoruz. Bir şeyler denedik. Upgrade falan denedik. Elimizde ne var ne yok her şeyi yaktık. Green gemleri, black gemleri falan kırdırdım. Hiçbir şey atmadı abi. Bir şey basacağım. Dellendim. Kafayı yemek üzereyim artık. Bakalım ne olacak. Kendime bir item bulacağım. Gideceğim basacağım artık. Çıldıracağım. Çıldırmak üzereyim yani. Az kaldı. Ramak kaldı. Bu arada 21 tane Abyss Gem vardı. Kırdırdım. 3-4 tane mi ne şey attı. Küçülme keki attı. Nerede o? Ha burada. 1, 2, 3 tane atmış. Parasını her türlü çıkartmış, hatta katlamış. 40K'ya bile satamıyorduk. Ve bu arada kral sponsorumuz Killday Pazar yaptı jestini, şöyle göstereyim. 110 TL bağış atmış Killday Pazar. İyi yayınlar diler demiş. Çok teşekkürler kendilerine. Kesenize bereket efendim. Çok sağ olun. Vallahi biz de helal olsun be.
Girdi abi. Helal be.
Adamsınız be.
İtemleri sakladım.
Hay be.
Süper.
Helal olsun.
Ne geldi?
Elinize sağlık.
I'ma break your neck.
I'm about to take what's mine. I think it's about fucking time. I think it's about fucking time. Yeah, it's your boy Shits. Let's go. 2 a.m. sipping on some Hennessy. Cruising down Rodeo on my 2C. I spent a couple racks on some dope shit. I got them boys lit and that's just what it is. You wanna get inside, but you gotta know the price. I'm about to take what's mine. I think it's about fucking time.
I'ma break your neck.
I'm about to take what's mine. I think it's about fucking time.
Tam olarak 2 gündür oyuna girmedim arkadaşlar. İşlerimiz birazcık yoğundu. 2 günün ardından tekrar oyuna girdim. Şu anda klanımızdan birkaç arkadaşımızla Evil Wizard slotuna farm atıyoruz. Şuradan hemen göstereyim. İlk aldığımız drop Raptor oldu. Hiç Evil Wizard'dan Raptor almamıştım şimdiye kadar. Onun dışında her şeyi almıştık ama Raptor alamamıştık. Güzel oldu, güzel başladık. Tabii ki Trial ve Rons parçaları hedefliyoruz. Birazcık kalabalığız. Kalabalık olmamız biraz avantajımıza, bütün slotları dönebileceğiz. Şu anda sabah saatleri aynı zamanda, o yüzden Boro Balrog dolu. Bu sebepten Evil Wizard slotundayız ama dediğim gibi çok hızlı kestiğimiz için keyfimize bakacağız. Farma dardaki slotta devam ediyoruz. Şu ana kadar Raptor dışında 2 tane bus var. Biri bende, biri diğer arkadaşta. Ve şimdi de bir tane trial kolluk aldık. Çok güzel oldu. Ve hemen arkasına bir tane trial bot aldık.
Aa, ne oluyor arkadaşlar? Arka arkaya drop atmaya başladı slot. Bir yaşıma daha girdim. Hız kesmeden devam ediyoruz. Evil Wizard farmımızı bitirip mesaimize gidip geldik arkadaşlar. Ve şu anda JR hazırlığındayız. 5 dakika sonra içeri çekecek. İnşallah güzel bir partiye düşeriz. Bu arada sabah girdim abi JR'ye, maalesef kaybettim. Aldığımız gemleri de kırdırdım. 2 tane black. Bunlardan hiçbir şey atmadı maalesef. Neyse sorun yok. Şöyle bankamızın son ve güncel halini göstereyim. Çok bir şey yok galiba. Evet, 1 blue gem, 4 silver gem, 1 Drake supply box. Bunu da 2 gündür yapamıyorum. İşlerimiz ay sonu sebebiyle birazcık yoğundu. O yoğunluğu neyse ki atlattık. Hadi o zaman 44 tıkladık. Her türlü içerideyiz. JR'de görüşelim. Çok süper bir partiyle şu anda deva kesiyoruz arkadaşlar. 20 dakika kala geldiler ama neyse ki son vuruş anlamında bir sıkıntı yaşamadık ve silver gem bana geldi. Moblardan da bir tane blue gem almıştık. 7 kişiyiz gördüğünüz gibi, 8. arkadaşı hiç görmedik. Direkt partiye 7 kişiyle başlayıp 7 kişi bitirdik. Neyse ki son anda son vuruş yaptırmadan kazanmış olduk. Herkesin ellerine kollarına sağlık. Toplamda 3 silver gemle ayrılıyoruz. Haydi bakalım, şimdi boss turu var sırada. Hem boss turunda hem de felo turunda herhangi bir drop alamadık ama çok güzel PK'mızı çevirdik klanımızla beraber. Old Drake Supply Box görevini yaptık ve şu anda diğer görevi teslim edeceğim. İçimden bir ses drop çıkacağını söyledi. Bakalım doğru mu söylüyormuş. Hadi inşallah bir drop alalım şuradan be. Hadi be abi. Bastık. Yine pot attı. Ben anlamıyorum. Bu potlarla benim <laughs> aramdaki ilişkiyi ben anlayamıyorum. Bu arada 2 tane şerif almışız. 2 tane burada var. Bir tane kırdırdığım var. Güzel şerif de yürütüyoruz. Ara ara slot vurup 3-5 farm atıyoruz. Oradan da işte 1-2 FP falan gelmiş. Bir ara Evil Wizard farmı da attık. Oradan da herhangi bir drop alamadık. Her neyse, şimdi size söylemem gerekenler var. 3 tane VB'miz vardı biliyorsunuz. Dedim en azından 1-2 tanesini artı 6 yapabilirsek hani ileri taşır bizi diye düşündüm. Fakat hepsi artı 4 ve artı 5'te sıra sıra yandı. Artı 3 quest'im vardı biliyorsunuz, Mace. Onu da artı 4'e gönderirken yaktım. Maalesef upgrade konusunda çok başarılı olamıyoruz. Dolayısıyla uzun bir süre upgrade'lere ara vermek durumundayım. Tekrar upgrade yapmaya başlarsak zaten bilginiz olur. Şimdilik bu kadar. Ben şu anda mesaiye gidip geleceğim. Farm'a oturacağız çünkü ertesi gün izinliyim. 12 saat, 15 saat, 18 saat artık ne kadar olur bilmiyorum. Ciddi söylüyorum, hayatsız gibi farm atacağım. Çünkü şu an 3 GB 320M üstümde var. Bankada da 7 tane Silver Gem, 2 tane Drake Supply Box var. Her neyse, çok bıdı bıdı yapmayayım. Çok sağlam bir farmla karşınızda olacağım. Uykum gelene kadar 15-18 saat arası falan dönmek istiyorum. Görevleri de şuradan zaten almıştım ama henüz girememiştim. Şöyle göstereyim. 3 tane hakkımız var. Bunlara bugün gireceğim. Ve şu an ay başı olduğu için NP'ler de sıfırlandı. 4K kasmışız bile. Sol taraf 310K olmuş. Ve bunun yanı sıra yine söylemem gereken bir şey var. Altar'da seri yaparken eskiden beri izleyenler hatırlar. Anıl diye bir arkadaşımız vardı. Kakao diye hatırlarsınız. Kendisi bundan sonra gündüzleri 3 saat 5 saat arası çara girecek. Sadece PK atacak. NP kasacak çara abi. Onun dışında farm falan atmayacak. Çünkü farm da atarsa bu sefer destekli bir çar olmuş olacak. Bunun da önüne geçmem lazım. Neden PK atıyor kısmına da gelecek olursak, biliyorsunuz burada bir 800K kadar kaybımız olmuştu klandan çıkarken şu SC'yi kırdırmayı unutmuştum abi.
O sebepten arkadaşımdan rica ettim. Müsait olduğun zamanlarda girebilir misin diye, kendisi de sağ olsun kırmadı. Hemen hemen her gün çara girmeye, NP kasmaya çalışacak. Tekrar bu çarı dirilteceğiz inşallah. O PK'da ben akşam PK'larında ve farmlarında bu çarı ileri taşımak için var gücümle çalışacağım. O zaman ben mesaiye gidip geliyorum. Akşam görüşüyoruz. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi Balrog'da farmdayız. Öncelikle Anıl kardeşime çok çok teşekkür ediyorum. Çarımıza girdi, NP'sini kastı, görevlerini halletti. Direkt supply box'ımızı falan aldı vesaire. Ben de çara girdim. Birazcık da ben PK attım. Sağ tarafı 9K'ya kadar dayandırdık. Tam gece 1.30'da Balrog slotuna başladık. Arkadaş elinize sağlık, bol droplar dedi. Çıktı partiden. Partiden çıkar çıkmaz ve çıkar çıkmaz ben de kayda girdim. Tam dedim ki arkadaşlar 2,5 saattir farm atıyoruz, şu an gecenin 4'ü oldu. Artık bırakıyoruz diyecektim ve Dragon kolluk attı. Yani gerçekten çok ilginç. Mesela kaçıncı drop diyor? Birinci. Yani birinci drop. Onun dışında bir tane elixir, bir tane de Iron Bow aldık. Başka bir high class sanırım yok. Şu Dragon kolluk gerçekten muazzam oldu. 2,5 saatte ilk drop yazalım şöyle. Çok güzel oldu. Çok hoşumuza gitti. Şu anda hepimizin uykusu falan da açıldı üstüne. Devam edecek miyiz bilmiyorum. Muhtemelen etmeyeceğiz çünkü dediğim gibi gecenin 4'ü ve sürekli darlamalar var. Aynı bu şekilde. Bir de bu darlamacı arkadaşlarla uğraşıyoruz. Gördüğünüz gibi geliyor, iki priest'i küplüyor. Çevredekileri temizliyorlar. Bizi de rahat bırakmıyorlar. Zaten farmımızda atmış olduk. Herkesin tekrar ellerine kollarına sağlık. Sanırım devam etmeyeceğiz farma. Arkadaşlar da kessinler diyecektim. Hadi kesin abi. Tomlattık yani, utanın. Neyse sıkıntı yok. Saat gecenin 4'ü oldu. Bir daha bir daha aynı şeyleri <laughs> söylemeyeyim. Arkadaşlar galiba devam edecekler. Belki bir saat daha devam ederiz diye düşünüyorum. Haberdar ederim sizleri durumlardan. O zaman bir sonraki sahnede buluşuyoruz. Dragon kolluk drop'undan sonra farmımızı noktaladık. Farmdan sonra uykumuz kaçtı haliyle birazcık PK attık ve sağ tarafı şöyle göstereyim. 12.5K'ya kadar çıkarttık. Muhtemelen yarın falan sembolümüz değişmiş olur diye düşünüyorum. Bu bölümde de elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım imkanlar dahilinde. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. 44. bölümü burada noktalıyoruz. Ben de hemen 45. bölüm hazırlıklarına başlıyorum. Küçük bir spoiler vermiş olayım eskisi gibi. 45. bölüme dolu dizgin farm atarak başlayacağız inşallah. Tam izin günüme denk getirdim. Dolu dolu geçeceğini düşünüyorum. İnşallah düşündüğüm gibi de olur. Bana hem yayınlarda hem de videolarda eşlik ettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. O zaman ben 45. bölüm hazırlıklarına hızlı bir şekilde başlayayım. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. O kadar mesaimiz var, nereye gidiyorsun der bir insan.